Arkadaşlar, geçtiğimiz haftalarda sizden anket topladım yüksek lisans tezim için. Dolduran herkese de buradan teşekkür ediyorum. Çalışmama destek olduğunuz için sağ olun. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda 3 aylık değişim videomdan sonra yaşadıklarımı, öğrendiklerimi aktaracağım. Spora yeni başlayan kişiler ve az antrenman tecrübesi olan kişiler bu videoyu izlediğinde kendileri için fayda göreceklerdir. Aynı zamanda sürecinizi optimize de edebilirsiniz bu videoda anlatacaklarımla. Bu videoda süreci anlatırken size en başında kurduğum home gym'de nasıl antrenman yaptığımı, hangi şartlar altında nasıl çalıştığımı göstereceğim. Siz izlerken bu antrenman kesitlerini göreceksiniz. Burada home gym kurmuştum. Bunu shorts olarak paylaşmıştım. Bu home gym'de babamın da yardımıyla kendim betondan plakalar yaptım. Bar buldum. Bu şekilde antrenmanımı sürdürmeye devam ettim. Daha önceki videoda da söylemiştim. Benim antrenman tecrübem yaklaşık 17 ay oldu. Bu süreçte tabii 17 ayı birden yapmadım. Zaten üniversitenin başında spor yapamadık. Pandemi oldu. Ondan sonra üniversite döndüğümde zaten 1,5 yıl tırmanışla ilgilendim. Son senelerde bir yüksek lisansımda gym'e gitme fırsatı buldum. Onun öncesinde home gym'de çalışmıştım gördüğünüz gibi. Buralarda salon değişse de benim yine aynı ağırlıklardan başladığımı göreceksiniz. Bunun sebebi de bazı sebeplerden dolayı uzun aralar verilmiş olması. Hep güçsüz bir şekilde yani başladım. Hep 60 kilo bench press ile başlıyordum. 3 aylık değişim videomda da hızlı bir şekilde ağırlık artışı ve hızlı bir şekilde vücut değişimi yakaladım. Bunun bir sebebi de kas hafızası. Daha önce yaptığım antrenmanlarda tabii kas hafızası sebebiyle etkisini gösteriyordu. Onun dışında asıl konumuza gelelim. 3. aydan sonra 6 aya kadar, 6 ayı bitirene kadar öğrendiklerimi şöyle aktarayım. Bu süreçte de tabii özellikle bacak, kol, omuz bölgemde gelişimler oldu. Şimdi öğrendiklerime geçiyorum. Arkadaşlar, ben eski çalışmamda da benzer çalışıyordum ama yani gerçekten düşük hacim ve yüksek şiddet bize daha fazla sonuç getiriyor. Bunu deneyimliyorum, araştırıyorum, okuyorum. Bu şekilde yüksek şiddet ile antrenman yapmaya devam ettim. Evet, size ilk aktarmak istediğim deload planlaması. Deload videomda da bahsettiğim gibi biz kaslarda çok fazla hasar biriktiğinde yüksek bitkinliğe ulaştığımızda bir deload haftası gerekiyor. Bir dinlenme haftası gerekiyor. Bu yüzden deload veriyoruz demiştim. Bu deload sürecini planlarken güç kaybettiğimi fark ettim. Deload haftasında bir hafta geçiriyordum ve ondan sonraki bir haftada gücümü tekrar eski haline getirmeye çalışıyordum. Sizin antrenman periyodunuzda bu tarz iniş çıkışlar çok doğal. Hatta ileri seviyelerde, orta ileri seviyelerde daha doğal. Ama ben daha yeni başlayan orta seviye arası, orta seviyeye yakın bir arada olduğum için bunlar biraz benim canımı sıktı. Biraz motivasyon kaybettim. O yüzden deload hakkında size şunu söylemek istiyorum. Deload videomda demiştim ki 5 tekrar bir ağırlık kullanıyorsunuz, kilo düşürün. Bu şekilde deload yapın demiştim. Ama siz kilo düşürdüğünüz zaman sinir sistemi adaptasyonunu da kaybederek bir güç düşüşü yaşıyorsunuz. Bu yeni başlayanlarda çok istediğimiz bir şey olmayabilir. O yüzden ben şunu öneriyorum.
Deload haftasından bir önceki hafta artık RPE'ler yüksekken, şiddetimiz yüksekken kilo arttırma değil de tekrar arttırabilirsiniz. 5 tekrar yapıyorsanız 7 tekrara çıkabilirsiniz. 5 tekrar yapanlar için konuşuyorum. Bu şekilde deload haftasında da 7 tekrar yapan kişiler 5 tekrara geri dönüp kilo düşürmeden devam edeceklerdir. Ama siz illaki 5 tekrarda kaldıysanız yine 5 tekrar yapın ama hacmi 2 set olsa bile 1 sete düşürün ve hacmi azaltın ve kiloyu düşürmeyin. Bu şekilde güç kaybını önlersiniz. Deload hakkındaki videoma da kartlardan ulaşabilirsiniz. Yaptığım bir diğer hata egzersiz varyasyonlarını sık sık değiştirmek ve hedefinizi bilememek. Ben geçmişte çok fazla squat, özellikle sumo deadlift yaptığım için kalçamdaki gelişim iyi düzeydeydi. Bu yüzden front squat'a, hack squat'a yöneldim ve squat hacmini azalttım. Bu sebeplerden dolayı ön bacağımda gelişim daha iyi olsa da bu süreçte ben daha ağır kaldırmak istediğim için squat'a geri döndüm. Bu yüzden yani bir egzersizi bıraktığınızda, yani hangi egzersizde ilerlemek istiyorsanız o egzersizi yapmalısınız ki daha fazla kilo artışı kat edesiniz. Bu sebepten squat'ı azaltmak, squat'ı bırakmak benim için biraz yanlış oldu. Aslında yanlış şöyle kişiden kişiye değişebilir. Burada aslında hedefinizi bilmeniz gerekiyor. Gerçekçi, doğru ve istediğiniz hedefi belirlediğinizde işiniz daha kolay olacak ve böyle sık sık egzersiz varyasyonları değiştirmeyeceksiniz. Bir diğer durum motivasyon. Bu süreçte tabii ki dalgalanmalar çok olacak. Antrenman periyodizasyonu bu süreç sürekli artan bir durum değil. Yani özellikle ilk 3 ay sürekli artan bir durum değil. Ara ara dalgalanmalar, azalmalar yaşayacaksınız elbette. Yaptığım bir diğer hata ise egomla beraber sürekli tekrar arttırma hedefim veya kilo arttırma hedefimle birlikte oluşan tükeniş durumu. Ben antrenmanda RPE değerimi sürekli 10'a çıkardığımda, sürekli tükeniş yaptığımda benim toparlanmam da uzuyor. Çalışmalar da gösteriyor ki siz bir antrenmanda bir kas grubu için kaç set tükeniş yapıyorsanız toparlanmanız da o derece uzuyor. Yani bu sebepten dolayı tükenişi mantıklı şekilde yapabilirsiniz. Sadece son sette yapabilirsiniz veya benim önerim daha taze bir antrenman yapmaktır. Yani RPE değerinin 7-8 olduğu durumlarda antrenman yapmaktır ve uzun süreli bir gelişim bu şekilde sağlayabilirsiniz. Diğer bir durum uyku. Uykunuza dikkat etmelisiniz. 8 saat uyuduğunuzda, iyi saatlerde uyuduğunuzda ancak daha iyi toparlanabilirsiniz. Daha iyi dinlenebilirsiniz. Uykunuza dikkat edin. Yani çevremdeki arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim uykusuna dikkat etmediklerinde iyi toparlanamıyorlar ve antrenmanda iyi ağırlık arttıramıyorlar. Bu yüzden uykunuza önem gösterin. Arkadaşlar anlatmak istediklerim bitti ama diğer değinmek istediğim bir nokta ise yeni video fikirlerim. Ben bu 6 ayın sonunda 3 aylık yeni bir antrenman programına başlayacağım ve bu benim squat, bench press ve deadlift'imi arttırmaya yönelik bir antrenman olacak. Ama aynı zamanda var olan hipertrofimi korumaya ve hipertrofimi arttırmaya da katkıda bulunacak. Yani bir powerlifting programı değil, bir bodybuilding programı. Ama bu squat, bench ve deadlift'te bir tekrar maksimumu arttırmaya yönelik bir program olacak. Buna yönelik setler uyguluyorum. Programı da sizinle paylaşacağım bir sonraki videolarda.
Program iki blok şeklinde olacak. İkinci blokta bazı değişiklikler yapacağım. Program zevkli bir program olacak. Bu yüzden seveceğinizi, severek yapacağınızı düşünüyorum. Bir de 3 tekrar içeren yüksek ağırlıklarda Valsalva manevrasını kullanmak çok önemli. Bu yüzden kartlardan Valsalva manevrasını anlattığım videoya da ulaşabilirsiniz. Programı kimlere öneriyorum? Kategorize edecek olursak antrenman tecrübesi 6 aydan fazla, 3 yıldan az olan kişilere, orta seviye kişilere öneriyorum. Daha da açıklamak gerekirse bench press'te kendi kilosunun altında veya üstünde, yani kendi kilosuna yakın olacak şekilde set yapanlara, squat'ta yine kendi kilosunun biraz üstünde set yapan kişilere, bunun dışında deadlift'te de iki katından az yapan kişilere bunu öneriyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer siz de bu antrenman programını benimle uygular mısınız? Fikirlerinizi yazın, hedefleriniz neler? Ben bu antrenman videolarını her günü ayrı ayrı şekilde paylaşacağım. Program 3 günlük olacak. Ve bunu YouTube'dan izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda izleyebilirsiniz. Takipte kalın bu yüzden. Program hipertrofiye de katkıda bulunacak demiştim. Bu yüzden asistan setleri de içeriyor ve hacim düşük ve şiddet yüksek olacak düzeyde. Son zamanlarda optimal hipertrofi konusunda da kendi bilgimi arttırmaya çalışıyorum. Kitaplar okumaya çalışıyorum. Uzman kişileri takip ediyorum. Makaleler okuyorum. Bu öğrendiklerimi de tabii ki programda kullanacağım. Bu yüzden tabii her program programsızlıktan iyidir ama tabii bu program bizim için daha optimal olacak diyebilirim. Sonuçları beraber görebiliriz. Siz de bu programı benimle yapabilirsiniz. Önümüzdeki videoda programı detaylı olarak nasıl uyguladığımı da paylaşacağım. Benimle yapmak ister misiniz? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Beraber yardımlaşalım, iletişim kuralım, birbirimizden bir şeyler öğrenelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi antrenmanlar dilerim.